Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kaan Demirkuşak. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Ee, bu yüksek ihtimal yılın son videosu olacak ee, ve yılın son videosunu sizden gelen bir istekle e, yapmak istedim. Kanalım daha çok küçük bir kanal, ee, yavaş yavaş büyüyor ve ilk kez e, bir takipçi isteği üzerine video çekiyorum. Bu da güzel bir şey. Ee, yaklaşık üç dört kişi sordu ki e, yurt dışından figür almak istediğimiz zaman hangi sitelerden alabiliriz vesaire. E, bu sorunun sebebi de şu, e, ben sürekli videolarımda şunu diyorum. Hayatta, gerçek hayatta diyorum. İnternet olmasaydı benim figür koleksiyonum bu kadar büyük olmazdı. Doğru. Hani tam e, ben figür koleksiyona başladığım zaman figürleri gidip mağazalardan alıyordum. Ama yıl iki bin yirmi olmuş. E, ve artık <laughs> figür mağazalarında Star Wars figürleri yok. Sadece Dreamers'ta vesaire işte gerekçelerde falan var. Ve internet artık hayatımızın en önemli parçası, yani yirmi birinci yüzyılın en büyük icadı olmuş. Ben de size e, internetten alışveriş yaparken, figür alışverişi yaparken daha doğrusu kullanabileceğiniz e, yabancı siteleri söyleyeceğim. Yüksek ihtimal bundan sonra bir tane Türk siteleriyle ilgili bir tane çekerim. E, ama ilk başta yabancıyla çekmek istiyorum. Evet. E, aklımda olan beş altı tane site var. Benim kullandığım ya da arkadaşlarımın kullandığı. Önce e, şahsen kullanmadığım ama bildiğim sitelerden e, anlatayım size. amiami nokta com. Şuraları bir yere yazarız. Ee, bu sitede yüksek ihtimal, e, yüksek ihtimal diyorum, daha çok S H F, M F X, Star Wars figürleri var. Hani biraz daha yüksek bütçeli figürler. Ara sıra Black Series de düşüyordu yanlış hatırlamıyorsam. Şahsen daha önce oradan hiç sipariş yapmadım. Almadım. Ama e, hiç sıkıntısız bir şekilde alışveriş yapabileceğinizi söyleyebilirim. Çünkü bir sürü arkadaşım oradan sipariş verdi. E, güzel bir site ama ben hiç kullanmadım. Şimdi kendi kullandığım sitelerden bir tanesini vereyim. Ee, çok basit. <laughs> Hepimizin bildiği aliexpress nokta com ya da Alibaba var ama Alibaba'yı tavsiye etmem. Aliexpress çok daha güvenilir. Ee, şöyle bir şey var. Şimdi AliExpress'in aklı direkt şey olan çakma figürler. Hayır. <laughs> Yani AliExpress'te tabii ki çakma figürler bir sürü var ama orijinal figürler çok fazla satılıyor. Bazı satıcılar e, yıllar boyu orada çok çok güzel figürler sattı. Çok da uygun fiyatlara satıyorlar. Ve benim koleksiyonumda yaklaşık hani otuz kırk tane AliExpress'ten aldığım figür vardır. Ee, şöyle hatta bir zamanlar, bir zamanlar dediğim iki yüz sene öncesi, e, iki bin on yedi iki bin on sekiz aralarında Lego figürleri üç lira. Bakın arkadaşlar üç lira. Tabi o zamanlar şey yok. Şu anda yurt dışından ne getirirseniz <laughs> getirin vergi kesiyorlar ama o zaman yirmi iki dolar gibi bir şey vardı. üç liraya söylüyorsunuz. Kargo bedava. Yani tamam gelmesi biraz sürüyordu. Bir ay sürüyordu falan ama zaten yapacak bir şeyiniz yok ki. Okula gidiyorsunuz işte. Derse giriyorsunuz. Bir ay gelip geçiyor. Bakıyorsunuz elinize şöyle paket gelmiş. İçinden Lego figürleri çıkıyor. Aynı Star Wars üç yetmiş beş figürleri için de geçerli. Ee, bir tane satıcı vardı, adını unuttum. O satıcıda bayağı güzel figürler çıktı. Özellikle Clone Wars figürlerini satıyordu. Mesela ben bu sene o satıcıdan Clone Wars siyasetini aldım. <laughs> Yıllar önce bir arkadaşımızı almıştık oradan. Ben kendimi almamıştım.
O zamanlar şey vardı. E, bende hala var tabii. Clone Wars böyle e, iki bin üç tarzı zırhlı bir siyasetim vardı. O olduğu için Clone Wars versiyonunu almamışım. Çok pişman oldum. Çünkü çok fiyat arttı. Bu sene çıktı tekrar. Ma-, e, galiba Mart ayında falan çıkmıştı. Ben çıktı gibi direkt aldım. Çok da mutluyum. Dirge'ı aldım mesela. E, klonlar aldım bir sürü. Bastı Yaşan çektik. Arkadaşımı çektik. <laughs> Bastı Yaşan aldık arkadaşımıza. E, yani şöyle diyeyim. AliExpress'ten alabilirsiniz. Gayet güvenli bir site. E, ve her türlü yardımcı oluyor. Yani şöyle bir önyargı vardır AliExpress'te. AliExpress'ten sipariş verdim. üç ayda geldi. Gerçekten eskiden öyle bir sıkıntı vardı. Ee, çok geç sürede geliyordu ama artık AliExpress de kendini güncelledi ve e, uçakla göndermeye başladılar. Geçen haftalarda bir paketim geldi. üç haftada geldi kargo. İşte mesela Siyaset'in de aynı şekilde üç haftada gelmişti. Ee, yani eskiden gerçekten bekleme süresi çok fazlaydı gemiyle gönderdikleri için ama e, şu anda kendilerini <laughs> açtılar ve gerçekten Çin'den üç haftada kargo geliyor. Hatta şu bile başıma geldi. Benim AliExpress'ten on günde gelen kargom bile var. Satıcının hızına ya da şansınıza bağlı oluyor. Ee, sadece bir yıl vardı. Yanlış hatırlamıyorsam Ekim'le Kasım arası bir e, zamandı. O zaman böyle Çinlerin şeyi oluyor. Bir yılbaşı gibi bir zaman oluyor. Onların özel tatili. Orada çok sıkıntı yaşıyor. Onun internetten bakın, o zaman söylemeyin. <laughs> O zaman çok gecikebiliyor gerçekten. Ama mesela ürününüz gelmedi mi? AliExpress'ten sipariş ettiğiniz zaman yukarıda işte beklenen süre yazıyor. O beklenen süre içerisinde gelmediği sürece satıcıya ulaşıp e, paranızı geri iade alabiliyorsunuz. Hiç sıkıntı olmuyor. Ama şöyle bir şey var AliExpress'te. E, siz ürünü aldınız. Üzerine kargo basısı varsa kargo fiyatını eklediniz. Ama kapınıza geldiği zaman onun vergisini ödemek zorunda kalıyorsunuz. Bazı sitelerde, onları daha sonra anlatacağım. Vergiyi de e, siteden ödeyebiliyorsunuz ama AliExpress'te öyle bir şey yok. E, ne aldıysanız vergisini kapıda ödüyorsunuz. Öyle. AliExpress tavsiye ederim. Ama e, dikkat edin, araştırın. Yani çakma figürü de al- alma <laughs> ihtimaliniz var. Çakma figür benim koleksiyonumda var. Güzel e, çakmalar var, bootlegler var. Ama e, gerçekten böyle eli yüzü birbirine karışmış figürler de var. Onları almayın. Evet. Başka bir tane site. Bigbadtoystore. Şuraya yazarım yine. Güzel bir site. E, ama şöyle bir sıkıntısı <laughs> var. Şimdi B B T S'nin e, kısaltılmışı Big Bad Toy Store. E, kargolaması bayağı sıkıntı bence. Hani şeyi seçebiliyorsunuz tabii. Hani ekstra güzel kargolaması var. Ama e, benim gibi öğrenciler vesaire onu çok seçemiyor. Hani şey, ekonomi kargo ile yolluyorsunuz sekiz dolar vesaire. Orada bir sürü Star Wars figürleri var. Genelde e, yeni çıkan T V C ve Black Series'ler orada da oluyor. Oradan ön sipariş verip alabiliyorsunuz ya da artık stokta varsa stoklarında olduğunca da gönderiyorlar. Ama şöyle bir şey var. Siz kargoya verildiğini görüyorsunuz ama kargo takibi çok zor oluyor. Ee, Hani bakıyorsunuz bakıyorsunuz sürekli aynı yerde ve birden bakıyorsunuz ki evinize kargo gelmiş. Hani takibi sürdüremiyorsunuz ve ben kargo konusunda çok takıntılı bir insanım. E, kargom kayboldu. Bir hani yurt dışından gelince e, uğraşıyorsunuz bayağı. E, ve B T S'de AliExpress gibi yanlış hatırlamıyorsam e, kapıda ödüyordunuz. Güzel bir site. E, hani uygun fiyata da geliyor. Yurt, hani Amazon'dan ya da işte Türkiye'de alacağınız fiyatlardan çok daha uygun fiyatlara alıyorsunuz figürleri. Ama dediğim gibi beklemesi çok sıkıntı oluyor. Ee, bir de işte dediğim gibi kapıda ödemesi var. Hani güzel site. <laughs> Dediğim gibi alışveriş yapabilirsiniz güvenli. Güvenceli bir site ki e, şey kartıyla da PayPal'la vesaire, PayPal demişim. E, ininal'la vesaire de alabilirsiniz. Yani ininal kullanan varsa hala. Öneririm, güzel site. Ondan sonra başka bir site. Şimdi en güzellerini en sona saklıyorum. Çok uzun uzun anlatacaklarım. Ee, ebay sitesi. Şimdi eBay'den alışveriş yapmanız aslında çok zor. Neden? Çünkü ebay PayPal kartıyla alışveriş yapılan bir site. Yani siz gidip annenizin, babanızın, babanızın ya da kendinizin Mastercard, Visa ya da işte ininal'ınızla ya da Papara kartınızla alışveriş yapamıyorsunuz. Çünkü, neden? Çünkü PayPal nedir? PayPal bir uluslararası ticaret kartı. Ee, E F T, şöyle diyeyim. Sen mesela arkadaşına ya da başkasına atıyorum kendi kartından havale yapıyorsun ya, onu yurt dışı şekilde güvenli bir şekilde yapabiliyorsun. Yani ben tanımadığım bir tane insana atıyorum Almanya'da e, PayPal üzerinden on euro gönderebilirim ve güvenli bir şekilde bu ona gider. Ve eBay'de de e, ödeme seçeneği yüzde seksen yüzde doksan PayPal oluyor çünkü insanlar birbirini tanımadığı için. Ama şöyle bir şey var. E, yurt dışında tanıdığınız varsa ya da annenizin, babanızın, abinizin ya da kendinizin PayPal kartı varsa olabilir. Hani iş yerinde çalışıyordur. E, ya da ne bileyim eskiden kalma kartı vardır. Ya da yurt dışında adresiniz vardır. Oraya gönderebilirsiniz. Ya da yurt dışınızda arkadaşınız vardır. Benim var. Altı izliyorsan selam. <laughs> Ee, eBay'den bayağı güzel alışverişler yapılabiliyor. Ben çok fazla figür aldım eBay'den. Sağ olsun bana çok yardımcı oldular. Zamanında kendim de almıştım kapanmadan önce Türkiye'ye. Eğer bir imkanınız varsa dediğim PayPal kartına ulaşma, ebay harika bir site. Ee, hiç beklemediğiniz figürler çok güzel fiyatlara çıkıyor. Hem ikinci el hem de sıfır figürler var. Ee, yani benim aklıma gelen en son ne aldım eBay'den? İşte Murat abi sağ olsun Kit Fisto'ları aldım. Bu Burger King'le şey olan e, minik Kit Fisto, onu da gösteririm az sonra. Onu ikisini aldım eBay'den. Ya, ne kadar aldım biliyor musunuz? Şu ikisi pardon, kargosu vergisi birlikte sekiz dolara geldi. Yani bedava sekiz dolar. Tabii ben çarpınca çok yüksek paralar oluyor ama şunu bulamazsınız. <laughs> Hiçbir yerde şunu bulamazsınız. Burger King Kit Fisto oyuncağı bu. Ee, Türkiye'de zaten çıkmadı da. Nadir bir şey. Ben çok seviyorum. Teşekkür ederim tekrardan Murat abiye. Dediğim gibi ebay üzerinden alışveriş yapma imkanınız varsa kesinlikle ebay üzerinden alışveriş yapın. Yoksa da sıkıntı değil. Şimdi diyeceğim başka siteler var. Şimdi En çok benim kullandığım siteye gitmeden önce başka bir tane daha site önereceğim size. Mandarake sitesi. Şimdi Mandarake bir Japon sitesi. Aldığınız her şey Japon yeniyle hesaplanıyor. Star Wars açısından inanılmaz bir sürü figür var. Hani her seriden figür var. Bakın şuradaki hani kutuların <laughs> hepsinden var yani. Ama daha çok hani beş eklem eski, daha beş eklem değil mi? Eski figürler de daha çoğunlukla hani Power of the Force, The Power of the Jedi, Saga Legends falan filan böyle figürler çok fazla var. Ben oradan ilk kere alışveriş yaptım. Ee, bir daha da yapmayı planlıyorum bu sene iki bin yirmi içerisinde. Şöyle bir sıkıntısı var Mandrake'in bence. Kargo fiyatları çok yüksek. Neden? Çok ucuz Mandarake. Japon yeniyle aldığınız için zaten hani şu kutulu figürü otuz kırk liraya getirtebiliyorsunuz. Ama kargosu çok yüksek olduğu için şöyle bir mantığı var. E, Mandrake'den sipariş yapanların benim de. Toplu alayım de kargosu uyguna gelsin. Hani gerçekten şey istiyor insan. Hani iki tane figüre işte yüz lira verip kargosuna üç yüz lira verisi gelmiyor insanın. Ve diyorsunuz ki ben biraz daha para biriktireyim, on tane figür alayım, kargosuna üç yüz lira vereyim mantık olarak. Ee, çok güzel figürler de var. Çok böyle basit saçma sapan <laughs> figürler de var. Yani ben Mandrake'den çok güzel ve nadir figürler çıktığını da gördüm. Aldım da kendime. Keşke o zamanlar bir YouTube kanalım olsaydı da hiç unutmuyorum. iki bin on dokuz yılında çalıştığım zamanlarda Mart ayında bir kargo gelmişti böyle. iki tane koskoca koli. on altı tane figür çıkmıştı kutulu. İşte onun <laughs> açılış videosunu çekmiştik tabii, böyle saçma sapan iki dakika e, eğlenceli arkadaşlar arasında videoydu. Bakalım inşallah iki bin yirmi birde Mandrake'den e, şey alırsam, ürün alırsam ki planlıyorum para biriktirip kutu açılış videosunu çekerim. E, istediğim gibi orada şöyle sıkıntılar olabiliyor. Belli başlı altı yedi tane satıcı var. E, Sahra var, Nakoma var, işte bilmem ne var. Sadece bazılarında kargo fiyatını, pardon kargo demişim. Evet, kargo fiyatını bazılarına görebiliyorsunuz. Mesela ben Sahra'dan o yüzden alışveriş yapıyorum genelde. Kargo fiyatı biraz yüksek olmasına rağmen hem e, test kargo bilgisi geliyor hem de kargo fiyatı ne kadar onu görüyorsunuz. İşte sipariş e, gelmesi gerçekten uzun sürüyor sah-, e, şey Mandrake'den. İşte benim hepsi iki aydı mı, iki, iki buçuk ayda mı ne geldi. E, çünkü çok büyük şeyler söylüyorsunuz. Toplu söylediğiniz için sonuçta onun işte gelmesi, kontrolü vesaire falan filan uzun sürüyor. Ama gelince gerçekten e, insan mutlu oluyor. Çünkü gerçekten herhangi başka bir siteden çok çok daha yüksek fiyatlar alıyorsunuz. E, yani bakayım benim burada hangisini Sahra şeyden almıştım. Bakayım burada var mı arkada gözükenlerden? Yok, bunu Dreamers'tan almıştım. Şu yukarıda bir sürü kutular var. Ben kutuları saklıyorum. Bakın şöyle göstereyim size. Burada mesela işte Mandrake'den gelen bir sürü kutu var benim sakladığım. Keşke hepsini saklasaydım. Attım bayağı da kutu oradan. Ama dediğim gibi Mandrake'den de güvenli bir şekilde alışveriş yapabilirsiniz. Ee, ama çok bekleyeceksiniz. Ve şöyle bir şey oluyor. Büyük paralar veriyorsunuz sonuçta. Yani biriktirdiğiniz parayı veriyorsunuz. İşte ben o zaman parasıyla herhalde beş yüz lira mı? Ne alışveriş, beş yüz beş yüz elli lira mı ne alışveriş yapmıştım çalıştığım zamanlarda.
Ee, on altı tane figür söyledim. Ve şey hani insan beş yüz beş yüz elli lira verince hani diyor hemen gelsin, bekleyeyim, oynayayım, çıkarayım, inceleyeyim falan ama işte olmuyor işte iki buçuk ay <laughs> bekliyorsunuz o parayı verdikten sonra. Öyle bir hani şey var, böyle sıkıntısı var ama çok da sıkıntı değil, beklersiniz. Ondan sonra benim en çok alışveriş yaptığım site, yurt dışı sitesi ve hepinizin de bildiği bir site Amazon nokta com. Türkiye'ye de geldi geçen sene ve bu sene özellikle çok iyi çalışmaya başladı. Daha bugün Amazon Türkiye'den kargom geldi. Ama ben Amazon Türkiye'den değil, Amazon nokta com'dan bahsedeceğim. Yani Amerika, e, sitesinden. Şimdi Amazon nasıl bir site? Amazon çok güzel bir site. Ee, yeni çıkan her türlü figür. Sadece Star Wars değil, Marvel, D C, e, Transformers, Barbie, artık Monster High ne geliyorsa aklınıza. Her türlü figürün, her şeyin, sırf figürü değil yani. E, artık telefon mu alırsınız, PlayStation mı alırsınız, şapka mı, kıyafet mi, ayakkabı mı, her şey var Amazon'da. Ve normal fiyatlara var. Yani dediğim şey, e, Amerika'da satılan fiyatlara var. Yani normalde Amerika'da mağazada on iki dolar mı figür? Amazon'da da on iki dolar. Ama şöyle bir eksi yanı var Türkiye'ye. Türkiye'ye gönderdiği için kargo fiyatları, a, ürün fiyatından artık daha yüksek. <laughs> Yani gerçekten yeni T V C'ler on iki dolardan çıkıyor. Kargosuna bakıyorsunuz on dört dolar. Yine de, e, Türkiye'de satılan fiyatların daha altına alıyorsunuz ön sipariş verirseniz. Mesela benim işte sıkıntı olmazsa Ocak'ta üç tane Vintage Collection figürüm gelmesi lazım. Ön sipariş verdiğim. Ekim'de falan vermiştim herhalde. Kasım'da mı ya da. E, onlar gelecek. Amazon şöyle iyi. E, şimdi dünyanın en zengin insanı Jeff Bezos. Yani Amazon'un sahibi. E, ve çok yoğunlar normal olarak. Çünkü Amazon'u özellikle Amerika'da çok kullanıyorlar ve yurt dışı bütün dünyaya açık bir site <laughs> olduğu için, yani tabii kapalı olduğu site vesaire vardır. Ama çok çok fazla ülke açık olduğu için çok yoğun bir site ve yani gecikmeler ya da sıkıntılar normal olarak yaşanabiliyor. Ben en son Amazon'dan ne almıştım? Amazon nokta com'dan. Plo Koon mu almıştım? Plo Koon almıştım galiba. Black Series Plo Koon sipariş verdim, tamam mı ben arkadaşlar? Ha yok, hayır, Plo Koon değil. Ee, Stormtrooper Exclusive almıştım. Stormtrooper Exclusive aldım Amazon'dan. Şimdi her sitede olduğu gibi Amazon ön siparişimi veriyorsunuz. Şimdi ön sipariş nedir onu da bir açıklayayım. Bir ürün piyasaya çıkmadan önce onun ön siparişini veriyorsunuz ve sana diyor ki sen bu ön siparişi verirsen biz sana stoğu geldiği gibi yollayacağız. Yani bu ne oluyor? Sen stoğu geldiği haberini sürekli yenilemek zorunda kalmıyorsun ya da işte şansına gelirse almıyorsun. Çünkü artık öyle bir şey oldu ki Star Wars figürleri. Yeni figür çıkıyor. Stoğu gelir gelmez tükeniyor abi. Hani eskiden her yerde Star Wars figürü olurdu. Alırdın, fazlası olurdu falan. Şimdi yok yani. Yeni çıkıyor figür, aldın aldın, almadıysan hadi bakalım kara borsaya düşsün ya da artık Türkiye'ye gelsin, hani onu, onu bekle. Çok sıkıntılı bir iş yani. O yüzden şey oluyor insan, tam ön sipariş veriyorum ben artık parasını Ocak'ta mı çekerse çeksin yani, o zaman şey oluyor falan. Ön siparişi verdim ben Stormtrooper Exclusive'ın. İki ay sonra gelmesi lazım işte.
Şeyde Kasım'da gelmesi gerekiyordu. Ben Eylül'de ön sipariş vermiştim. Benden parasını çektiler. Ha, Amazon'da şöyle güzel bir şey var. Ön sipariş verdiniz ya, parasını şak diye çekmiyorlar. Ne zaman ki paranızı çekiyorlar o zaman anlayın ki tamam, bu artık kargoya verilecek. Yani kargoya vermeden ya da kargo, Türkiye'de kargoya vermeden bir gün önce falan e, çekiyorlar ya da kargoya verince parayı çekiyorlar. Benden parayı çektiler. Ben şey diyorum, o kargoya verilecek, yeni figürüm gelecek falan filan. Ulan bir hafta oldu, parayı çektiler, <laughs> hala kargoya vermediler. Neyse ki İngilizcem var. E, İngilizce mail attım. Ee, Amazon müşteri servisleri gerçekten çok yardımsever ve hakikaten <laughs> iyi anlıyorlar insanın dilinden. Anlattım böyle böyle bir sıkıntım var diye. Adam baktı, kontrol etti. Kusura bakmayın dedi. Hani bir karmaşık olmuş dedi. Ben size yardımcı olacağım dedi. Ee, o Stormtrooper'ın kargo fiyatını bana geri on iki dolar gibi bir geri para aldım ben. Ve bu sadece verdiğim bir örnek. Yani demeye çalıştığım şey, bir sıkıntı olduğunda ya da işte başka bir kutu, mesela figür söyledim ama kutusu bayağı yamuk gelmişti. Şurada Darth Maul kutusu var, böyle şöyle T V C kutusu gelmişti. Bunu yaptığımda adamlar mesela bana indirim kuponu gönderdiler. Yani demeye çalıştığım şu. Amazon'da bir sıkıntı yaşadığınız sürece ya da bir şeyi beğenmedin zaten, o bile var yani. Atıyorum figür aldım beğenmedin, geri bile yollayabiliyorsun, paranı alıyorsun. Tabii biraz uğraştırıcı bir süreç oluyor ama yani gerçekten çok yardımcı oluyorlar. Yani çok detaya girmeyeyim çünkü şöyle bir <laughs> tipler de var Türkiye'de. Ee, Amazon'u dolandırmaya çalışan insanlar var. Hoş değil. Yani ben figür sipariş etmiştim. Ee, bana parasını çektiler benden. Daha sonra e, bir baktım figür bana teslim edildi gözüküyor. <laughs> Ben dedim ki teslim edilmedi Amazon. Çok büyük bir sıkıntı olmuş. Dediğim gibi çok yoğunlardı o zaman. İşte figür bana gelmiş de teslim edilmiş falan filan gözükmüş. Çok uğraştırdılar beni. Bir buçuk ay falan e, herhalde Amazon'dan böyle mes- mailleştim. Çünkü şöyle bir şey var. E, şimdi her mail aynı kişi cevap vermediği için o önceki mailleri insan kontrol ediyor falan. Çok uzun bir süreç oldu. Ve adamlar dedi ki bana en sonunda işte Kaan Bey dedi, biz Amazon olarak böyle bir şey yaşadığınız için çok üzgünüz dedi. O yüzden biz size bu figürün kargo yani bütün her şeyini iade etmek istiyoruz dediler. Ve ben bütün figürün parasını geri aldım ve figür bende kaldı. Ve figür o kadar güzel bir, o figür de işte Plo Koon figürü. Hani o kadar güzel bir kondisyonda geldi ki. Yani adamlar hiçbir şekilde e, müşteriyi mahcup etmiyorlar. O yüzden Amazon'dan alışverişinizi yapın. Alışverişinizi yapın. Ama e, dolarla alıyorsunuz. O yüzden onu da hesaplamayı unutmayın. Şey yapabiliyorsunuz. Ayarlardan e, Türk lirasına çevirebiliyorsunuz. Güncel bir şekilde sürekli onu güncelliyor ne kadar alacağınızı ve e, vergiyi ve kargoyu da şeyde ödüyorsunuz, sitede ödüyorsunuz. Kapıya gelince direkt sadece kargoyu teslim alıyorsunuz.
Öyle benim aklıma gelen e, siteler bunlardı. Hepsini kullandım ama amiami nokta com hariç. Başka siteler de vardı şu anda aklıma gelmediğim, hani çok kullandım. Çünkü ben o kadar çok siteden böyle aklınıza gelmeyecek <laughs> saçma sapan sitelerden alışveriş yaptım ki zamanında bazı figürleri bulmak için. Ama genelde kullandığım ve bildiğim siteler bunlar. Ee, bir dahaki videoda yüksek ihtimal hangi Türk sitelerinden alışveriş yapılır, İkinci el siteler olsun, sıfır siteler olsun vesaire, bunu anlatacağım. Evet, şu anda otuz Aralık iki bin yirmi yılındayız. Bir gün sonra otuz biri ertesi gün iki bin yirmi bir. iki bin yirmi inşallah güzel geçer. Şu günleri unuturuz böyle, hepimiz güler geçeriz. Ee, iki bin yirmi birde e, hepinize sağlık dilerim. Ee, başka bir şey dilemek istemiyorum. Başarı vesaire. Sadece sağlıklı olun. Çünkü bu sene gerçekten çok fazla insanı kaybettik. Ee, koronavirüs yüzünden. iki bin yirmi bir umarım hepimiz için çok çok daha iyi, iyi sene olur. Figür açısından e, güzel bir sene olsun. Umarım dolar ve euro düşer. Ee, ben daha rahat ulaşırım. Hepimiz daha rahat ulaşırız figürlere. Yani bilmiyorum ne diyeceğimi. Garip bir sene geçirdik. Zaten sekiz aydır hepimiz evden dışarı çok az çıktık. Yani tabii ki çıktık ama hani evde çok oturduk. Oturmamızdan gerektiği, gerektiğinden fazla oturduk. iki bin yirmi bir öyle olmasın. Hepim, hepimiz tekrar böyle arkadaşlarımızla, ailemizle, öğretmenlerimizle ve sevdiklerimizle geçireceğimiz güzel bir yıl olsun. Mutlu olalım, sağlıklı olalım. Ben Kaan Demirkuşak, güç sizinle olsun.